Ablam, babam, Derya geçecek. Geçecek bu kara günler. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek. Bana anlatmadığın bir şey yok değil mi?
Yok abla.
Korktuğun, ben kızarım diye atladığın bir şey.
Her şeyi anlattım abla.
Sana bir sürü şey getirdim. Kapıda bıraktım.
Hiçbir şey istemiyordum abla.
Ben yanlış düşünmüşüm o zaman. Benim Derya'm çiçekli pijaması olmadan uyuyamaz dedim. Nevresim de koydum. Bir tane de defter koydum. Senden ricam, ne zaman umutsuzluğa düşersen ben yanındaymışım gibi bana yaz. İçini dök. İnan. Bir süre sonra ben seninle konuşacağım ablacığım.
Aynı senin annem ilk kaybolduğunda yaptığın gibi değil.
Songül de sana bir şeyler yazdı. Sen de yaz. Sonra ben onu Songül'e götüreceğim. Tamam mı ablacığım?
Songül geliyor değil mi göreceğim? Yoksa babamı mı göreceğim? Senden sonra. Babam geliyor değil mi?
Hayır. Babam gelmiyor. Hiçbir zaman gelmeyecek.
Neden?
Öğrendik.
Neyi öğrendin sen bana?
Yasin'le mi? Babam adli tıp raporunu gördü. Adını andırmıyor evde. Bana söz vermişti. Babamın başını öne eğdirmeyecektim. Ben sana kefil oldum. Bana neden yalan söyledin? Bana neden yalan söyledin? Neden?
Ne kadar anlatsam da beni anlamayacaksın abla.
Nedenmiş?
Çünkü sen hiç benim gibi sevmedin.
Hiç aşık olmadın. Aşık olup senin gibi aklımı kaybedeceksem hiç olmayayım daha iyi. Değdi mi? Aileni kaybetmene değdi mi? He? Sen babamı tanımıyor musun? Bilmiyor musun? Bizden tek istediği şey bu. Onun da yaraları var. Bilmiyor musun?
Biz evlenecektik abla. Babam sevecekti Yasin'i.
Neyse. Önce seni buradan çıkaracağım. Bunları sonra konuşacağız.
Ablam. Can yoldaşım. Sen hiç beni annesiz, hiç çaresiz bırakmadın. Şimdi de babama rağmen bana sahip çıkıyorsun. Yükün benden ağır biliyorum. Umarım bir gün sana borçlarımı ödeyebilirim.
Görüş bitti.
Küçüğüm daha çok küçüğüm bu yüzden bütün korkularım, gururum bu yüzden, bu yüzden çocuk gibi korunmasızlığım.
Kardeş demek ilaç demek Derya kuzusu. Ben yanındayım. Ben. Korkma.
Küçüğüm daha çok küçüğüm bu yüzden sonsuz endişem, savunmam bu yüzden, bu yüzden bir küçük iz bırakma için didinmem. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm.